Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin vel âkıbetu lil muttaqin ve la udvane illa alel zalimin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli ve üfevvidu emri ilallah. İnnallâhe basirun bil ibad. La havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. Muhterem Müslümanlar, bugün kurban ibadetinden bahsedeceğiz. Bu arada Kevser Suresinin tefsirini yapacağız. Zilhicce ayını yaşıyoruz. Bugün Zilhicce ayının altıncısıdır. Bu ayda yapılan ibadetler, salih ameller, Zilhicce'nin ilk on gününde yapılan ibadetler, taatlar çok makbuldür. O nedenle bu Zilhicce ayının ilk on gününü iyi değerlendirelim. Zilhicce ayının onunda biliyorsunuz kurban bayramının birinci günü. Evet, aynı zamanda hac mevsimidir. Kurban, Allah'a yaklaşmak amacıyla belirli hayvanları belirli günde kesmeye e, kurban denilmektedir. Kurban, Allah'a yakınlık, kurbiyet manasına gelmektedir. Ve belirli hayvanlar kesilmesi gerekir. Sığır, koyun, manda, deve gibi. Sığır iki yaşını doldurmuş olması gerekir. Deve beş yaşını doldurması gerekir. Koyun, keçi ise bir yaşını doldurması gerekir. yedi sekiz aylık olan kuzu anası görkeminde ise o zaman o da kurban edilebilir. Kurban olur yani. Muhterem müminler, kurban kesebilmek için bir, Müslüman olmak gerekir. İki, mukim olmak gerekir. Üç, hür olmak gerekir. Dört, asli ihtiyaçlarımızı karşıladıktan sonra iki yüz dirhem gümüşe malik olan seksen nokta on sekiz gram altına veya örfi dirheme göre doksan gram altına sahip olan bir Müslüman kurban kesmesi üzerine vaciptir. Zekat gibi değil. Zekatın üzerinden bir yıl geçmesi lazım. Mal naim olması lazım. Yani artıcı olması lazım. Anlatabildim mi? Ee, kurban da böyle değil. Kurban bayramının birinci gününde, ikinci, üçüncü gününde mal varlığımız iki yüz dirhem gümüş veya seksen nokta on sekiz gram, örfi grama göre doksan gram altın ve buna mukabil malı olan, ister o mal artıcı olsun ister olmasın. Buna arsalar falan dahil. O kimse kurbanını kesmesi gerekir. Kurbanı bayram gününün birinci, ikinci, üçüncü gününde kesebiliriz. Birinci gününde kesmek eftaldir. Şafii'ye göre dördüncü günün, bayramın dördüncü günü grup vaktine kadar e, kesebiliriz. Bunu da ilave etmiş olalım. Kesilen kurbana, Allah rızası için kesilen kurbana udhiye ve bu kesme işine tazhiye denmektedir. Hac mevsiminde veya umrede kesilen hayvana da hedi e, denilmektedir. Çünkü sevk edilmektedir Mina'ya. Bu sebeple hedi e, ismini e, almaktadır. Kurban ile ilgili birçok ayeti kerime vardır. Biz Kevser suresinden başlayacağız. Cenab-ı Allah şöyle buyurmaktadır. İnna a'taynâkel kevser fesalli li rabbike venhar inne şâni'eke huvel ebter. Muhakkak biz ey Resulüm sana Kevser'i verdik.
Öyleyse fesalli li rabbike venhar. Rabbin için namaz kıl ve kurban kes. İnne şâni'eke huvel ebter. Sana buğz eden, sana kin besleyendir ebter. Nesli kesilmiş olan. Kısa bir sure, Mekki bir sure. Ama veciz bir sure. Birçok manaları taşımaktadır bu sure. Bu surenin nazil olmasının sebebi As bin Vail, müşrik As bin Vail, Peygamberimizin oğlu Kasım vefat edince hüvel ebter, o ebter dedi, nesli kesilmiş dedi. Yarın bu öldükten sonra bunun düşüncesinden, kendisinden, dininden kurtulmuş olur dedi. Bunu Ebu Cehil de söyledi diyenler var. Efendim, e, evet müşrikler Peygamberimize böyle deyince, nesli kesilmiş, hayırdan mahrumdur deyince Kevser suresi nazil oldu. Ebter'in bir manası da bütün hayırlardan mahrum demektir. Müşrik Araplar evlatlarla, erkek evlatlarla iftihar ederdi. Bir ailenin birçok evladı olduğu zaman erkek evladı onları kuşatırdı, silahlandırırdı, meydan okurdu. Evet evlat hayır ama başta iman ederse insan öyle hayır olur. Peygambere ebter demekle bu evlat hayır olmaz. Tebbet suresinde de geçiyor ya. Tebbet yedâ ebî lehebin ve tebbe mâ agna anhu mâluhu ve mâ keseb. Eli kuruyasıca Ebu Leheb eli kurusun, ona kazancı hiçbir fayda vermedi. Hiçbir fayda. Kazanç da nedir biliyor musunuz? Evlatlarıdır. İnne atana kel Kevser, biz sana Kevser'i verdik. Kevser her türlü hayırlara şamildir. Anlatabildim mi? Kur'an-ı Kerim bir Kevser'dir. Peygamberimizin sünneti bir Kevser'dir. Kevser cennette bir nehrin adıdır. Sütten beyaz, baldan daha tatlıdır. Ondan içen bir daha susamayacaktır. Ümmeti Muhammed, müminler, Müslümanlar Oraya grup grup gelecekler, içecekler kana kana, bir daha efendim susuzluk hissetmeyecek biri de gelecek ama iç, içemeyecek. Ben de Hazreti Muhammed'in ümmetiyim diyecek ama o münafık olduğu için o havuzdan içmeye muvaffak olamayacaktır. Evet, e, muhterem Müslümanlar, fesalli li rabbike venhar. Ey Resulüm, biz sana Kevser'i verdik, yani nübüvveti verdik, peygamberliği verdik, zafer ihsan ettik, düşmana karşı sana zafer verdik, evlat verdik, iyal verdik, seni zengin ettik, sana fetih verdik, nübüvvet verdik, peygamberlik verdik. Öyleyse fesalli li rabbike venhar. Rabbin için namaz kıl. Bu namaz, beş vakit namaz olduğu gibi Kurban Bayramı namazı manasına da gelmektedir. Ama ekseriyetle alimlerimiz diyor ki bu şükür namazıdır. Kurban kesildikten sonra kılınan şükür namazı. Dolayısıyla bizim mezhebimize göre, Hanefi mezhebine göre kurban kesmek vaciptir. Diğer mezheplere göre sünnettir. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz bir hadisi şeriflerinde şöyle buyurmaktadır. İc'al salateke ve nahreke lillah vahdehu hilafen lil müşrikine vel murain. Ey Resulüm, namazını kıl, Allah için kurbanını kes, müşriklere ve murailere hilafen bu görevlerini yerine getir. Müşrikler putlara tapar, onlar için kurban keserler. Murailer de gösteriş için e, ibadet ederler. Evet, murailer gösteriş için yaparlar ne yaparlarsa. Onların hilafına namazını kıl, Ve kurbanını kes. Diğer bir hadis-i şerifte Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz şöyle buyuruyor. Selâsün kütübet aleyye ve lem tükteb aleyküm edduha vel edhiye vel vitr. Üç şey bana farz kılındı. Birisi duha. Bu velem tükteb aleyküm, size farz kılınmadı. Birisi duha namazı. Bize sünnettir. Nafile bir ibadettir. Peygamberimize duha namazı kılmak farzdır. Vel edhiye, udhiye, Allah rızası için kurban kesmek Peygamberimize farzdır. Ve vitri, vitir namazı da farzdır. Bize nedir vitir namazı? Sünnettir, öyle değil mi? Bakın muhterem müminler, diğer hadis-i şerifte Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz şöyle buyurmaktadır. Men vecede saaten minel mali ve lem yudahhi felâ yakrabenne musallana. Kim varlıklı olursa, zengin olursa, hali vakti yerindeyse, kazancı güzelse kurban kessin. Kim kesmezse felâ yakrabenne musallana. Bizim mescidimize yanaşmasın. Bu ağır bir ifade. Değil mi? Hali vaktin yerinde olacak. Zengin olacaksın. Efendim kurban kesecek güçtesin. Öyleyse kurbanını ne yapacaksın? Keseceksin. Fakir ve fukarayı sevindireceksin. Kurbanı üçe ayıracaksın. Birini evde bırakacaksın, birini eş ve dosta yiyeceksin, diğerini de fakirlere vereceksin, üçte birini. Bazı Müslümanlar şöyle yapıyor. Evine bir kurban kesiyor, birini de dışarıya. Bir vakfa veya bir derneğe vererek e, böyle de yapanlar var. Tabii hali vakti iyi olanlar böyle yapıyor ama bizim gibi orta halli e, Müslümanlar ne yapacak? Üçe ayıracak, birini evde bırakacak, birini eşle dosta, birini de fakire fukaraya. Ama çoluk çocuk çoksa o zaman evde bırakabiliyoruz. Alimlerimiz öyle diyor.
Birazcık vermekte fakire fukaraya, çoluk çocuk da çoksa, bak, gelirimiz de biraz zayıfsa e, evde bırakabiliriz. Tabi fakirse zaten bize kurban kesmek vacip değil, onu söyleyeyim. Kime vacip olduğunu biraz önce söyledim değil mi? Tekrar edecek olursak iki yüz dirhem gümüş, gümüş veya seksen nokta on sekiz gram altın veya örfi, örfe göre doksan nokta doksan gram altın ve buna mukabil malı olursa ister alıcı olsun ister, ister olmasın. Yani üzerine bir sene geçmesi gerekmez. Kurban Bayramı'nın birinci gününde sen bu mala sahipsen keseceksin. Efendim beşinci gününde fakirleştin. O vacip kurban senin üzerinden düşmez. Evet. Peygamberimiz diyor ki diğer hadis-i şeriflerinde Dahhu fe inneha sünnetu ebiküm İbrahim. Kurban kesiniz, zira kurban babanız İbrahim'in sünnetidir. Diğer bir hadis-i şeriflerde şöyle buyurulmaktadır. Daha Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bi kebşeyni emlehayni ekraneyni zebehahuma biyedih. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz alacağı iki tane koç kendi eliyle kurban etti. Ve semma ve besmele çekti ve kebbera tekbir getirdi. Ve veda riclehu ayağını ala sıfahima ve sağ yanını ayağını da basarak tekbir getirdi ve besmele çekerek Bismillah Allahu Ekber hâdâ anni ve ammen lem yudahi min ümmeti. Bismillah Allahu Ekber, bu koç benim için, diğer koç da ümmetim için, ümmetimden kesemeyenler için, kurban edemeyenler için kesiyorum diyor Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz. Kurban efendim ayağı ve baş kısmı kıbleye gelecek şekilde yatırılır. Ee, sol tarafına yatırılır. Efendim sağ ayağını biri e, efendim <clears throat> bağlanır ve üç şey salınır. Üç ayağı da ne yapılır? Bağlanır. Doğru söyledim değil mi muhterem Müslümanlar? Hatamız varsa düzeltelim.
Evet, bu şekilde kurbanımızı keseceğiz. Bismillah, Allahu Ekber diyerek kurbanımızı keseceğiz. Kurban Allah rızası için kesilir. Bakın, kurban kesmek vacip olmasına rağmen kurban kesme ameliyesi işi Allah rızası için olacağından farzdır. Yani Allah rızası için kesmek farzdır. Yanlış anlaşılmasın, kurban kesmek vaciptir. Diğer mezheplere göre kesmek sünnettir. Eğer biz Allah rızası için kesmezsek o kurbanımız kurban olmaz. Etlik için kesersek o kurban olmaz. Yedi kişi keseceğiz, birisi etlik için keserse olmaz. Allah rızası için kesmek farzdır. Kurban kesmek vacip de Allah rızası için kesmek farzdır. Anlatabildim mi? Burada kurbandan maksat teslimiyettir. Yakınlıktır, kurbiyettir. Allah'a merdiven merdiven yaklaşmaktır. İbadetlerden maksat budur. Takva sahibi olmaktır. Ee, Kur'an-ı Kerim'de لَنْ يَنَالَ اللّٰهَ لُحُومُهَا وَلَا دِمَاؤُهَا وَلَاكِنْ يَنَالُهُ التَّقْوَى مِنْكُمْ كَذَٰلِكَ سَخَّرَهَا لَكُمْ لِتُكَبِّرُ اللّٰهَ عَلَى مَا هَدَاكُمْ وَبَشِّرِ الْمُحْسِنِينَ. Diyor ki Cenab-ı Allah, kurbanın ne eti ne kanı Allah'a ulaşmaz. Ya ne ulaşır? Velakin yenaluhu tekva minküm. Sizden olan takva ulaşır. Sizin niyetiniz ulaşır. Siz ne maksat için kestiğiniz ulaşır. Allah rızası için kesiyoruz ya, o ulaşıyor. Fakir fukarayı doyurmak niyetiyle kesiyoruz ya, o ulaşıyor. İşte Allah'a yaklaşmak, ona kulluk görevimizi ifa etmek, onun rububiyetini kabul etmek, onun uluhiyetini kabul etmek, onun yüceliğini kabul etmek için kurban kesiyoruz. Ve bu Allah'a yaklaşır, şey, ulaşır. Ne eti ne kemiği ulaşır. İşte Cenab-ı Allah diyor ki, Allah'ı bu sebeple لِتُكَبِّرَ اللّٰهَ عَلَى مَا هَدَاكُمْ, sizi doğru yola sevk eden Allah'ı yüceltin. Yüceltmeniz için siz, sizin emrinize bu kurban verilmiştir. Musahhar kılınmıştır. Allah bize doğru yolu gösterdiği için biz de onu, onu yücelteceğiz. Onun için bu kurban bizim emrimize veriliyor ve ve beşşiril muhsinin, Efendim, muhsin kişilere müjdele bu güzel ifadeyi diyor Cenab-ı Allah. Tabi besmele çekmemiz lazım. Bismillah dememiz lazım. Bismillahirrahmanirrahim denmez. Onu da söyleyeyim. Allahu Ekber. Bismillah, Allahu Ekber diyerek kesilir. Bıçağımız da keskin olması lazım. Hayvana eziyet vermemek lazım. Çünkü besmelesiz çekilen e, kurbanın eti yen, yenilmez, bilerek kesmezsek. Ama unutursak o kesilen hayvanın eti yenilir. Ama bilerek, fıkıhta amden deniliyor. Yani bile, bilerek besmele çekmezsek bir hayvanı keserken o hayvanın eti yenilmez. Ama unutursak yenilir. Niyet burada çok önemlidir. Küllüm emrin zibalin lem yübde bismillah fehuve ebter. Her önemli iş için besmele çekilmezse o iş ebterdir. Yani sonu hayırla bitmez, neticelenmez. İşte muhterem müminler, Hazreti İbrahim'in sünneti olan kurbanı inşallah keseceğiz. Oğlu İsmail Allah'ın emrine teslim olmuştur. Babası onu boğazlayacağı zaman, kurban edeceği zaman teslim olmuştur. Ey oğlum, seni bir, ben rüyamda kurban e, edeceğimi gördüm. Peygamberlerin rüyası da haktır deyince, tamam babacığım, emrolunduğun şeyi yerine getir. Getir. Ben de biraz heyecanlandım. Emrolunduğun emri yerine getir diyor. Teslimiyet budur. Allah ve Resulü ne diyorsa onu yerine getirmek teslimiyettir. Şöyle olur mu, böyle olur mu? Yok öyle. Men yudi'ur Rasule fekad eta Allah. Kim Resul'e itaat ederse Allah'a itaat etmiş olur. Allah ve Resulü ne buyurursa onu yerine getirmek teslimiyettir. İşte kurban da teslimiyettir. Allah hepimizi Kurban Bayramı'nda e, kurban kesmeyi, hali vakti yerinde olanların kurban e, kesmeyi hepimize nasip ve müyesser eylesin. Sübhane Rabbike Rabbil İzzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.